Ee, bizim projemiz yağmur suyunu depolama sistemi olan bir ev tasarımıydı. Ee, proje ekibinde sadece ben varım. Tek başına hazırladım. Ee, İngilizce öğretmen olarak dört saat e, ders kapsamında planladım bunu. İlk dersimizde e, problemi tartışıp, e, videolar izleyip sonrasında e, beyin fırtınası etkinliğiyle Padlet'te fikirlerini paylaştı öğrencilerimiz. İkinci dersimizde gruplara ayırıp e, kendi taramalarını yaparak, araştırmalarını yaparak e, bu proje için çözüm önerileri değerlendirip kendilerine bir tasarım hazırlayıp görev dağılım yaptılar. Üçüncü dersimizde de prototip geliştirip e, en son dördüncü dersimizde de sunumlarını yapıp e, kendi aralarında yapıcı eleştirilerle de en gerçekleştirilebilir, en sürdürülebilir tasarım hangisi onu konuştular. Bu arada öğrencilerimiz e, iletişim, işbirliği, eleştirel düşünme ve yaratıcılık e, becerilerini de geliştirdiler. E, su bizim hayatımız için en e, gerekli, en çok e, vazgeçilmez şey olduğu için suyun bizim için önemini konuştuk ilk başta. E, gelişen hayat, e, değişen toplum, e, dünyanın en önemli kaynaklarından su. yüzde yetmiş e, dünyamız suya sahip ama sadece içilebilir oranı yüzde yedi ve bu yüzde yedilik kısmı nasıl daha tasarruflu, daha e, güzel bir şekilde kullanabiliriz'i düşündük. E, sonrasında amacımız su tasarrufu sağlaya-, sağlayarak, su israfına yönelik çözüm önerilerinde bulunarak, e, su kaynaklarının verimli kullanılmasını sağlayarak, e, yağmur suyunu nasıl kullanılabilir hale getirmekti. Yağmur suyunu kullanılabilir hale getirmek için de e, çatılarımızdaki bulunan e, oluklarla birlikte depolama sistemi oluşturarak bahçe sulamasında ya da klozetlerde, hatta e, arıtma sistemi yardımıyla evdeki lavabolarda kullanılmasını düşündük. E, sonrasında depolanarak, artırarak, e, bu suların arıtılarak hem e, aile ekonomisine katkı sağlamasını hem de boşa akan suyun e, faydalı bir şekilde kullanılmasını düşündük. E, bütçemiz çok şey değil, e, çok büyük bir şey değil ama e, öğrencilerimin tasarımıyla şu şekilde bir proje çizimi yaptılar. İnternetten buldukları resimleri de, görselleri de ekledik. E, dediğim gibi ilk başta E B A üzerinden e, videolar izleyerek kendileri Padlet'lerde e, düşüncelerini paylaştılar. Sonrasında tasarımlarını yaptılar.
Bunların üzerinde çalıştılar. İki farklı grubumuzla çalıştık. E, bir grup iki çatının iki tarafından da biri büyük biri küçük olarak düşünerek e, planladı. Birini arıtma cihazı, diğerini de normal bahçe e, suyu için, bahçedeki çiçekler ve benzeri şeyleri kullanmak için düşündü. Diğeri de her iki çatıdan tek bir tarafa bağlanan bir e, depolama sistemi olarak düşündü. Minik bir videolarını çektik. E, projemizin çıktısı olarak da suyun e, kullanılabilir hale getirmek için maliyeti düşük bir depolama sistemi oluşturmak, suyun depolanarak ve arıtılarak kullanılması, su bilincini, çevre bilincini oluşturmak, suyu verimli kullanabilmek, aile katkısına, e, pardon, aile ekonomisine katkıda sunup e, boşa akan suyu da kullanılabilir hale dönüştürmek bizim amacımız. İsterseniz şuradan
Projemizin amacı... Evet gençler. Nedir gençler?
Boş akan yağmur sularını depolayıp kullanmak.
baştan alayım.
Mikrofonlarımızı kontrol edebilir miyiz?
Boş akan yağmur sularını depolayıp
Bir yanlışlıkla mikrofon, çok özür dilerim hocam. Buyurun Hilal hocam.
Yok, benim iki sunumum da aynı anda açıldı. İki, iki video. Muhtemelen onun sesiydi.
Ha, videonun sesi miydi?
Evet, iki, iki, evet, iki şeyde videoyu aynı sayfaya almış.
<laughs> Tamam.
Projemizin amacı nedir gençler?
Boş akan yağmur sularını depolayıp kullanmak.
Bunları başka bir yerde kullanabiliriz. Ee, arıtma sistemi takarak ev içinde kullanabiliriz. Bahçe sulamada, araba yıkamalarda da kullanabiliriz.
Peki e, nasıl olacak bu?
Büyük depoya arıtma sistemi takabiliriz. Küçük depodan e, boru döşeyip bu tarlamızı falan sulayabiliriz.
Teşekkür ederim.
Diğer grubun
Problemimiz neydi? Ne için bu tasarımı yaptık?
Ya, yağmur sularının boşa akmaması için.
Ve bu yağmur sularının geri dönüşüm olarak bahçe işlerinde falan kullanılabilmesi için yapıldı.
Aile ekonomisine katkı vermek için.
Nasıl olacak aile ekonomisine katkısı?
Ee, şebeke suyu yerine yağmur suyunu günlük hayatta kullanarak.
Aynı zamanda ev işlerinde tarzı şeylerde de kullanmamızı sağlayabildiği için suyu da geri dönüştürmüş olmuş oluyoruz.
Teşekkür ederim.
bu şekilde öğrencilerimiz kendi e, sunumlarını yaptılar. Görsellerini göstermek istemedim çünkü öğrenciler sekizinci sınıf bir de çekiniyorlar. E, başkalarının da böyle görmesi muhtemelen hoşlarına gitmiyor. En azından dedim sesinizi duyalım, gösterdiğiniz projeyi, yaptığınız e, prototipi gösterelim dedik. E, ders e, müfredat analizlerimizde fen bilgisi dersiyle teknoloji, mühendislik, işte matematik, Türkçe ve görsel sanatları da ekledik biz buna. Türkçe'de de hazırlıklı konuşma yapması, işte e, araştırma sonuçlarını yazılı olarak sunması, görsel sanatlarda da yaptığı atık malzemeler, sonuçta kullanılan malzemelerimiz atık malzemelerdi. Bunlarla üç boyutlu çalışmalar yapması şeklindeydi. Bu şekilde.
Çok güzel. Ee, güzel düşünmüşsün.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet, çok teşekkür ederiz.